Herkese merhaba arkadaşlar, ben psikolojik danışman Serdar Ergün. Ek tercihlerle ilgili bu videoyu hazırlama gereksinimi duydum. Çünkü çok fazla hata yapan arkadaşlar var. Bu konuda sizi bilgilendirmek istiyorum. Ancak videoyu sonuna kadar izlemenizi istiyorum arkadaşlar. Lütfen bu konuya dikkat edelim. Çünkü bazı arkadaşlarımız maalesef videoları izlemiyor. Videoyu açıp direkt alta yorum kısmına sorusunu soruyor. Aslında sorunun cevabı videoda var ama benden cevap bekliyorsunuz. Bu şekilde ben herkese cevap veremem. Hatta şunu bile gördüm. Aynı soruyu bir başkası sormuş, ona cevap vermişim. Verdiğim cevabın altına aynı soruyu soranlar var. Yani nasıl bir cevap bekliyorsunuz? Size farklı bir cevap mı vereceğim bilmiyorum. Bu konuda lütfen biraz anlayışlı olun, hatta saygılı olun diyeyim. Çünkü burada emek veriyorum, size bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Videoda birçok sorunun cevabı mevcut ama izleyip öğrenmek istemiyorsunuz. Bu yüzden de hata yapıyorsunuz. Tercihler konusunda sıkıntı yaşıyorsunuz. Eğer ben sıkıntı yaşamak istemiyorum diyorsanız lütfen dikkatli bir şekilde izleyin. Size ek tercih nasıl yapılır kısaca göstereceğim. Öncelikle size bir site göstermek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ek tercihlerde kılavuz güncellendi. Kılavuza göre yapmayanlar var, farklı yerden bakanlar var. O yüzden benim puanım tutuyor ama bir türlü sistem kabul etmiyor diyorlar. Aslında puanınız tutmuyor çünkü yanlış yerden bakıyorsunuz. Size kolaylık olması açısından bu siteyi göstereceğim. Buradan çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Kılavuza bakmanıza da gerek kalmaz. Burada tamamen iki bin yirmi dört puanları mevcut arkadaşlar. Sitemizin ismi üniversite tercih merkezi nokta com. Google'a giriyoruz ve yazıyoruz. Evet, Üniversite Tercih Merkezi yazdığımızda bakın ilk sırada çıktı zaten. Üniversite Tercih Merkezi nokta com, buna giriyorsunuz. Buna girdiğimizde şu an ek tercih için güncellenmiş durumda arkadaşlar. Çok kullanışlı bir site. Bunu çok rahat bir şekilde kullanacağınızı düşünüyorum. Bakın buradan bütün her şeyi seçebilirsiniz. dört yıllık bölüm istiyorsanız dört yıllığı seçeceksiniz. iki yıllık bölüm istiyorsanız iki yıllığı seçeceksiniz. Bunun dışında devlet istiyorsanız devlet, Kıbrıs istiyorsanız Kıbrıs, vakıf istiyorsanız vakıfı seçeceksiniz. Bunun dışında il tercihi yapabilirsiniz, bölüm tercihi yapabilirsiniz. Üniversite tercihi yapabilirsiniz, açık öğretim istiyorsanız her şeyi kısıtlayabiliyorsunuz. Yani neyi arıyorsanız buradan bulabilirsiniz. Çok kullanışlı bir site. Lütfen bunu kullanın diyorum artık yapamayan arkadaşlara. Bunun dışında kontenjan türünü bile seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer siz şehit gazi yakınıysanız şehit gazi kontenjanını seçebilirsiniz. Mesela sadece bu kontenjanlar karşınıza çıkar. Veya otuz dört yaş üstü kadın adaysanız bunu seçebilirsiniz. Eğer bunlardan hiçbiri değilseniz zaten genel kontenjanı seçeceksiniz. Bu seçili kalacak. Daha sonra burada bakın yerleştirme puanı var. Buraya puanınızı girmeniz gerekiyor. Eğer iki yıllık bir bölüm istiyorsanız Y T Y T puanı sizin sonuç belgenizde yazan, onu da göstermek istiyorum arkadaşlar.
Bakın burada Y T Y T şu kısımda Y T Y T kısmını kullanıyorsunuz. Bazı arkadaşlar ek yerleştirme puanını kullanmak istiyorlar. Eğer bu puanı kullanmak istiyorsanız bu durumda meslek lisesi mezunusunuz büyük ihtimalle zaten. Meslek lisesinde hangi bölümden mezunsanız o bölümle alakalı bölümleri tercih ederken bu puanı kullanabilirsiniz. Farklı bir bölüm tercih ettiğinizde şurayı kullanıyorsunuz. Dediğim gibi Y T Y T kısmında ne yazıyorsa onu yazıyorsunuz. Veya sayısaldan tercih yapacaksanız Y sayısal puanı, sözelse Y sözel, eşit ağırlıksa Y eşit ağırlık arkadaşlar. Buraya bakıyorsunuz. Şu sol tarafa bakın. Fare imlecini görüyorsunuz. Şu sol taraf kesinlikle, hatta çarpı atayım, kullanılmıyor. Sizin kullanacağınız alan şurası. Ek puanı olanlar zaten ek puanı da kullanıyor ama dediğim gibi hangi bölümden mezun olduysanız o bölümle ilgili bölümleri tercih ediyorsunuz. Şimdi burayı anlattıktan sonra tekrar siteye gelelim. Buraya Y T Y T, ben iki yıllık bir bölüm tercih edeceğim diyelim ki benim puanım atıyorum iki yüz yetmiş bir virgül şöyle rastgele yazdım. Benim puanım bu arkadaşlar. Küsuratına kadar yazın. Çünkü dediğim gibi yani bazı arkadaşlar yine üç puan fazla, beş puan fazla yazsam gelir mi diyor. Gelmez. üç puan beş puanı bırakın. Şuradaki bakın beş var ya. Diyelim ki bölümün puanı şu ama seninki şu beş değil de dört, yine olmuyor. Yani sıfır virgül sıfır sıfır bir puan düşük olduğunuzda bile tercih edemiyorsunuz. O yüzden küsuratına kadar yazın ki size uygun bölümler çıksın arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra aşağıya indiğimizde bakın bunları seçmiş miydik? Devleti de seçelim. Vakıflar çıkmasın. Vakıf isteyenler vakıfı da seçebilir tabii ki. Bunu seçtiğimizde gördüğünüz gibi size uygun bölümlerin hepsi çıkıyor. Burada küçük puandan yükseğe doğru gidiyor. Ee, şuraya tıkladığımızda, evet, bir daha tıkladığımda şu an yüksekten, yani sizin puanınıza en yakın bölüm e, bu şekilde çıkıyor. Aşağıya doğru küçülerek gidiyor bu sefer. Bu şekilde buradan tercihlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Zaten genel kontenjanı seçtiğimiz için bakın genel kontenjanda kaç kontenjanı varsa bölümlerin hepsi burada mevcut. Buradan tercihlerinizi yapabilirsiniz. Dediğim gibi bütün kısıtlamaları yapabiliyorsunuz. Bölüm seçebilirsiniz veya bölümün adını buraya yazabilirsiniz. Buradan da sadece bölümü aratabilirsiniz veya ben sadece atıyorum Ankara'da okumak istiyorum derseniz şuraya şehir kısmına Ankara yazarsınız. Sadece Ankara'daki üniversiteler çıkar. Bu site çok kullanışlı dediğim gibi. Buradan puanınızı doğru bir şekilde girdiğiniz takdirde sizin girebileceğiniz bölümler ortaya çıkacak arkadaşlar. Lütfen bu siteyi kullanın diyorum. Dediğim gibi puanınızdan daha yüksek yerleri yazamazsınız. Zaten sisteme girmeye çalışan arkadaşlar bu uyarıyla karşılaşıyorlar. En küçük puandan düşük olduğu için tercih edemezsiniz uyarısıyla karşılaşıyorlar.
Bu uyarıyla karşılaşıyorsanız demek ki bir yerde hata var demektir. Ya kendi puanınızdan yüksek yeri yazıyorsunuz ya da ek puan kullanan arkadaşlar ek puanla tercih edeceği bölümü değil de farklı bölümü tercih ettiği için bu hatayı alıyorlar. Eğer dediğim gibi kendi bölümünüzle alakalı bir bölüm tercih etmiyorsanız bu durumda ek puanı kullanamazsınız. Diğer Y T Y T kısmındaki puanı kullanırsınız. Hatta ben size ek puanı nasıl kullanacaksınız onu da göstereyim arkadaşlar. Öncelikle kılavuzu indirmenizi istiyorum. Kılavuza nereden ulaşacaksınız? ÖSYM'nin sayfasından ÖSYM'ye giriyoruz. Daha sonra ÖSYM'nin duyurular kısmında arkadaşlar göreceksiniz iki bin yirmi dört Y K S ek yerleştirme tercihlerinin alınması diyor. Buraya tıkladığınızda bakın en altta ek yerleştirme kılavuzu var. Ona tıklıyorsunuz. Burada kılavuz kısmına tıkladığınızda size kılavuzu açacak. Daha sonra buradan tablo altı C'ye gideceksiniz. Tablo altı C'de hangi bölümden mezunsanız hangi bölümlerde ek puan alabilirsiniz bunları göreceksiniz arkadaşlar. Bakın ben tablo altı C'yi açtım şu anda. Burada bölümler var. Lisede hangi bölümden mezunsanız ona göre hangi iki yıllık bölümlerde ek puan alacaksınız hepsini burada gösteriyor. Örnek vereyim, ben diyelim ki meslek lisesinde bilişim teknolojileri okudum arkadaşlar. Bilişim teknolojileri okuduysam şu sağ tarafta gördüğünüz bütün bölümlerde ek puan alırım. Bakın bu sağ tarafta gördüğünüz bütün bölümlerde ek puan alırım. Ek puanı kullanabilirim. Yani hangisini kullanabilirim? Şuradan rengi değiştirelim. Bakın şu puanı kullanabilirim. Eğer bu bölümlerden birini seçeceksem. Bunun dışında farklı bir bölüm seçeceksem, yani kendi alanım dışında bir bölüm seçiyorsam o zaman tabii ki burayı kullanıyoruz. Bu konuya dikkat edelim arkadaşlar. Ek puanı sadece kendi alanımızla ilgili yerlerde kullanabiliyoruz. Yani ben bilişim teknolojileri bölümünden mezunum ama şu bölümlerden hiçbirisini istemiyorum. Bunun yerine atıyorum tıbbi sekreterlik istiyorum. Ben tıbbi sekreterlik yazarsam ek puanı kullanamam arkadaşlar. Bu konuya da açıklık getirdiğimi düşünüyorum. İnşallah faydalı olmuştur. Bunun dışında söyleyeceğim başka bir şey yok diye düşünüyorum. Sizin yine farklı konularda sorularınız varsa yorumlara yazın. Dediğim gibi videoda sorunun cevabı varsa ona cevap vermeyeceğim arkadaşlar. Bu konuya dikkat edelim. Farklı konular varsa o sorulara cevap vermeye çalışıyorum zaten. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Eğer sistem size hata uyarısı veriyorsa, yani en küçük puandan daha düşük puana sahipsiniz, bu yüzden burayı tercih edemezsiniz diyorsa orada bir hata yapıyorsunuz demektir. Bu hata sizden kaynaklı, yani sistemsel bir hata değil. Demek ki kendi puanınızdan yüksek bir yeri yazmaya çalışıyorsunuz. Bunu yapmayın, buna dikkat edin. Zaten buna dikkat ettikten sonra tercihinizi yapabileceksiniz. Şimdilik benim söyleyeceklerim bunlardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.